Merhaba yetimler. Piyango biz fakirlere çıksaydı ne yapardık? Ben ticarete atılırdım. Leyla Hanım, Leyla Hanım, Leyla Hanım, sakin olun fakirler.
Leyla Hanım, açıklama yapacak mısınız? Leyla.
Adıyaman kerhanemizin açılışına hepiniz hoş geldiniz. Üstelik ilk gün beleş.
Harikasınız Leyla Hanım, harikasınız.
Leyla Hanım, Leyla Hanım. Çabuk olsana fakir, içkilerim nerede? Aman tanrım, geldim. İçeceğiniz hazır zengin velet. Teşekkürler bebeğim, karabiber ayran koydum pusine yaylan. Ay, yüce tanrım. Hadi beslemeler. Selena. Selena! Selena! İyilerin dostu, şıllıkların düşmanı Selena geliyor. Selam kızlar. Ay hoştu lan. Sen kimsin oç? Na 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 Selena na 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 na. Ah! Merhaba kocişkom.
Selena, buradayım canım. Selena. Selena, aşkım iyi misin?
Lanet olsun Burak, bu sürtükler makyajımı bozdu. Beni acilen gratise götür.
Neyse, gel canım, arabam az ileride. Koluma gir.
Kredi kartını sevdiğimin evladı. Ha şöyle yola gel.